Susun.
Başlayacağım.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuna daha karşıladık. Arkadaşlar Akınlar bize geldi. Öylesine kutu açarken Sprout çıktı. İkinci kutumdan bir de.
Evet.
Sağ ol Akın.
Açalım.
Hadi devam. Akın açıyor arkadaşlar. Ben de ondan Clash Royale oynuyorum. Oley bul çıktı. Bunu maxlamak üzereyim. Akın Pekka geliyor. Hadi Akın. Sprout'u sıfır bekliyordum ya. Sıfır bakın. Çıkın ya. Akın kutu bitti mi?
Haha.
Tamam, hemen ben Sprout'a tur açacağım. Akın bak Akın. Arkadaşlar Sprout ya. Sprout ya. Ne bileyim. Tabii ki bu savaşı girmeyeceğim. Aa, Kaan'a da ejderha çıktı. Ama Clash Royale'de arkadaşlar. Kaan ile Clash Royale yüklemiş. Ve şu internetin yanına oturalım.
O
En sevmediğim harita. Kaan bak neyle oynuyorum.
Ben de oynayabilir miyim?
Sonra tamam mı?
Tamam.
Dali'ye bakın ya. Bana atma.
Arda abime bakayım.
Bu ne ya arkadaşlar, bu neydi?
Nasılsa abime bak. Arda abime bakayım.
Direkt 20 rütbe Sprout hiç beklemeden. O ne? Ay Allah.
Atlamadan.
Dur oyunu.
Bakalım Ardoş'a. Bakalım.
Sprout da noob'um ya. Dynamite'da pro'yum, Sprout da noob'um, onu öğrendim.
Allah!
Kanaş.
Sen de cini, aa sen de mini bir yok mu artist yok mu? Cini var.
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Videoyu yani hiç çekmek istemiyordum arkadaşlar. Çıkacağı sıfır çıkma umudum vardı bak. Sıfır çıkma umudu. Hakikaten Sprout'ta noob'um ya, bir karı alamadım. Carly'yi bir öldüremedim. Ama bu Carly gerçek adam, bot değil. Öldü.
Ya bana bir karakter
Ben niye bunu attım ki ya? Hadi.
Dur göster. Dur göster. Karakter çıkıyor. Dur göster.
Kaan, Clash Royale'de 4 yazınca karakter çıkmıyor.
Ha.
Aa, zıplattım. Lütfen sınır dışı ya. Sınır dışı niye değilsin ya? Öl artık. Son vuruş. Oh be. Nasıl? Ha, sonunda arkadaşlar. Çok mu ya?
Ben deneyeyim mi?
Al sıra sende.
Evet.
Sonra da Ayaz, sonra da Kaan oynayacak. Sprout'la bugün herkes oynayacak.
Evet arkadaşlar, sıra bende, bakalım ben nasıl oynayabileceğim.
Bakalım Akın nasıl oynuyor. Tekrar oynaya niye basmadın? Kutu biriksin. Açmak istemiyorum.
Tamam.
Hadi. Akın sen de öyle yap, tamam mı?
Hı, tamam.
Bize gelene kadar kutu biriksin.
Hatta Clash Royale'de kutu biriktireceğim. Mermileri falan sekiyor, bence çok iyi.
Güzel de ama kısa
Oynaması zor ya, oynaması zor.
Yavaş.
Hani oha yavaş.
Çok az menzilli.
Hangi ara 5 kişi kaldı? Yavaş ve çok zor oynuyorsun ya. Oynaması çok zor. Aldın onu. Git enerjilerini al. Poco dikkat, Poco dikkat, Poco dikkat.
Yavaş ya, çok yavaş.
Frank kadar. Bence buna akın tam ortaya at. Şöyle at, sağ vuramasın.
Ya.
At. Tamam. Tamam, artık sağ vuramaz. O anda sonra öldürsün değil mi? Aa, sıkıştı. Sıkıntı sıkışmak işte. Vurabilir kenardan. Tabii noob değilse.
O ben varım.
Aa, çığlıklar gidiyormuş. No. Akın kaç. Ha, o ölmedi. Aa! Vurmayacak. Canın dolması bekleyecek, vuracak ama ölmeyeceksin. Vursa niye vurmuyor? Aha, aldın. Oraya şeyini at, ultini. Alamasın o. Sen aa dur kaç. Hadi Akın. Arkadaşlar adamlar noob olduğu için vurmuyorlar. Yoksa o ben şimdi ölmüştük değil mi Akın? Arkadan kuş Clash Royale tarzı sesler gelirse televizyona Kaptı Adam diye bir tane film açık. Aa, acaba bu zıplar mı? Keşke zıplasa. Komik olmaz mı Akın?
O ben varım ben.
Hadi ya.
Şey, sen
Kaan sen hileli Clash Royale yüklemişsin Kaan.
Kaçıyor adam.
Kaan hile Clash Royale yüklemiş arkadaşlar. Sınırsız kutu açma falan. Akın sıkıştı o sınıra. Hadi be. Ya bununla oynamak çok zor.
Bu çok yavaş.
Ve oynamak da çok zor. Sprout güzel sanıyordum ya. Kötüymüş biraz. Futbol işe yarar bunda.
Ama özel gücünü saniyede dolduruyor.
Akın öleceksin ha.
Evet.
Adam öldürmeye geliyor. Öldü. Tüh.
Evet.
Ver sıra Ayaz'da. Ayaz al Sprout oyna. Tamam, Ayaz istemiyormuş. Ver. Al Kanoş. Sıra sende, tekrar oynaya tıkladım. Arkadaşlar Kaan biraz kötü oynayabilir. Arkadaşlar Kaan'ın eğlencesi sınırın dışına çıkmak. Kaan'ın eğlencesi sınırın dışına çıkmak yani. Sprout da arada sırada ateş ediyor. Sınırın dışına falan çıkıyor. Kaan öyle.
Ama
Ölünce ver. Vay vay vay. Bir daha sonra oynatacağım, tamam mı Kaanoş?
tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kaan kupayı umursamıyor. Eğlencesini oynuyor değil mi?
Evet. Ama yine de 4000 kupa oldu.
O da Emre yaptı ya. Hemen futbol gireceğiz. Hatta arkadaşlar bugün Boss Savaşı'nda Akın'la beraber bir videomuz daha da olur değil mi? Ama hakikaten ben bugün video çekeceğimi bir boss savaşındayken düşünüyordum. Sprout'le hiç düşünmüyordum ya. Oha, direkt ultim doğdu. Ben bizimkileri trolleyeceğim, dur.
Git ya. Ben bizimkileri trolleyeceğim. Hayır ya, atamadım arkadaşlar. Trollesem ne güzel olurdu. Au. Git. Biraz can dolduracağım arkadaşlar ya. Aa! Aa, Sprout çok yavaş. Sprout çok yavaş. Sprout çok yavaş. Oha gol. Yes. Arkadaşlar Sprout hakikaten Akın dediği gibi çok yavaş ya. Direkt. Ya yanlış mı kullanıyorum tableti yok. Bazen arkadaşlar tableti ters tutarsam ya ne güzel bizim takımı trolleyecektim. Şşt, pamuk sus. İki tane kuşumuz var. Arkadaşlar Kaan da şimdi video açtı. Onun da sesi gelebilir. Hemen ikinci futbol turuna girelim. Şşt, Limon! Limon! Sessiz. Dinlemiyor ki. Şşt! Ve dinliyor. O da şşt deyince susuyorlar. Ultim dolsun da bizimkileri trolleyeceğim de. Aa doldu. Tamam. Herkes ölsün arkadaşlar. Direkt bizimkileri trolleyeceğim. Trolleyeceğim ben. Sprout bendeyken trolleyeceğim bir gün. Aa trolledim. Gelin bakalım. Yaptım. Nasıl? Ya arkadaşlar kalkanlar diye şey oldu ya. Kırıp geçtiler. Öf ya. Tam kan sesi. Ha, Kaan hoş yanıma geldi. Futbol şeylerini izliyor. Müziklerini dinliyor. Hı. O ne bak Kaan ya.
Kesisi meşhur.
Hı. Biraz da sevdim ama ya. Hızlı olsaydı daha iyi olurdu ama arkadaşlar. Topu korumaya alındı. Ha, Rosa. Rosa Basir olmuştur şimdi.
2017'de yaptım Spor'un stadyumunda.
Hı. Arkadaşlar Kaan da futbol düşkünü. Oley gol. Futbol düşkünü arkadaşlar. Çocuk dediğin YouTube'dan kim bilir oyun falan izler, Kaan futbol izliyor.
Esnaf dedi.
Ayaz da bir değişik. O da dizi izliyor arkadaşlar yani. Dizi ya, bildiğimiz dizi izliyor.
Ben de hiçbir şey
Esnaf dedi. Ada esnaf dedi.
Trolledi.
korku oynuyorum.
Aynen Akın'da full korku. Arkadaşlar bakın.
Ne bileyim bebek.
Hadi be. Oley, Sprout çok iyi. Ben herkes trollerim. Çok sevdim Sprout'u. Zaten seviyordum da. Hakikaten arkadaşlar ben herkese trollerim.
Esnaf dedi.
Ne kan bu? Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Şanlıurfa takım.
Hakkari Spor'da olmaz.
Şşt. Kavga ediyorlar ya.
Pendik.
Pandik. Aa, Colt AFK.
Akşam burada kalsak da İptal.
Keşke kalmasın. Keşke.
Kırklareli Fenerbahçe'yi yaşıyor.
Trolleme gücü.
Bu kim?
Hadi ben bekliyorum burada. Trolleyeceğim bizimkileri. Gelin bakalım. Attım da. Şimdi bunları öldürmek var. Ya nasıl ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu delip geçti. Demek ki kalkanlıyken delip geçiyorlar. Olsun, bizim Bibi oynuyor ya.
Beşiktaş mı bak?
Hı hı. Beşiktaş. Aa, 10 dakika olmuş. Hatta 11 dakika. Arkadaşlar bugünlük videomuz böyleydi. Yani bugünlük değil, şimdilik. Aslında arkadaşlar Sprout'un çıkacağını hiç ummuyordum yani. Ben bir şey çıkacağını umuyordum. Ama Sprout çıktı arkadaşlar. Abone olup like